İlahi yolda giden muhacir, Medine yolunda çilekeş yolcu, hicretin menzili yolu dikendir, bağlamaz imanı pranga zincir. O güzel Resulü Yesrib yolunda, hicret coşkusuyla aramalısın. Ayrılık anneden babadan yardan ve serden geçerek kavuşmalısın. Sen ey savaşçı, ey gözleri kara, cennet arzusunu hicrette ara. Hicret ayrılmaktır mal ile candan, Allah'a dönmektir dünyalıklardan. İşte hicretimiz bu kutlu yolda, en güzel sevdaya kavuşturandır. Muhacir yiğitler, genç kahramanlar, bizleri kıyamla tanıştırandır. O güzel Resulü Yesrib yolunda, hicret coşkusuyla aramalısın. Ayrılık anneden babadan yardan ve serden geçerek kavuşmalısın. Dinlediğiniz için.